Herkese merhaba. Şu an Danimarka'da bir Avrupa Gönüllü Hizmeti projesinde çalışıyorum. on aylık bir proje ve beşinci ayındayım şu an. Eğer siz de bu tarz projelere katılmak istiyorsanız, sorularınız varsa kanalıma abone olup bu videoyu beğenip ya da aşağı yorum bırakıp beni desteklerseniz sevinirim. Öncelikle e, bu maceraya nasıl başladığımdan biraz bahsedeceğim. yedi yıl önce üniversitenin hazırlık e, sınıfındayken dedim ben yurt dışına çıkacağım ve bu ucuz bir şekilde olacak. E, projeleri, kurumları, arkadaşlarımdan duyduklarımı, her şeyi araştırmaya başladım. Birkaç kurumla karşılaştım. Bunun içinde AIESEC vardı, işte W W O F vardı, Avrupa Gönüllü Hizmeti vardı. İnsanlarla konuştuğumda bu projelere nasıl gidebilirim dediğimde dediler ki senin biraz deneyime ihtiyacın var. Bakıyordum kendime, yani İngilizce henüz konuşamıyordum, hazırlık sınıfındaydım vesaire. Ben de ne yaptım? AIESEC'le e, o zamanlar Çin'e gitmiştim. Sonrasında e, Mısır'a gittim staj yapmaya mesela. E, küçük böyle Avrupa'da kongreleri buldum, işte İtalya'da, Belçika'da gönüllü çalışabileceğim festivallere gittim vesaire. Böyle küçük küçük şeylerle deneyimler kazanarak dedim ki ben mezun olduktan sonra Avrupa Gönüllü Hizmeti'ni yapabilirim. Ee, bu benim için zaten hayatımda bir defa yapabileceğim bir deneyim olacak. Ee, neden bunu sonraya saklamıyorum? Sonrasında mezun oldum, yüksek lisans planlarım vardı ama Çin üzerine odaklandığı ve korona çıktığı için maalesef bütün hayallerim suya düştü. Planlarım iptal oldu. E, iş aramaya çalıştım, istediğim şeyleri bulamadım. Dedim ki ben neden Avrupa Gönüllü Hizmeti yapmıyorum? Yaklaşık iki yıl önce projelere yavaş yavaş başvurmaya başladım. E, motivasyon mektubumu, C V'mi hazırladım. E, zaten işletme okuduğum için biraz da bunlara hazırlıklıydım bölümden. E, yalnız istediğim e, projelerden kabul alamadım çünkü korona döneminde çok fazla e, proje yoktu. E, Türkleri kabul eden çok fazla proje yoktu. E, önce bir Yunanistan'da kısa dönem bir projeden kabul aldım. Sonrasında İsveç'te bir takım projesinden, bir aylık bir projeden kabul aldım. Yunanistan'a gidemedim ama İsveç'e gittim. O zamanlarda da yine uzun dönem projelere başvurmayı e, sürdürüyordum. İşte takip ettiğim Facebook sayfaları vardı, başka web siteler vardı. Bunları zaten anlattığım birkaç videom var. Onlar da, onlara göz atarsanız sevinirim. Şuraya ekliyorum. Ee, İsveç'teyken ya da işte Türkiye'deki iş arama sürecimde her daim projelere başvuruyordum. Danimarka'da takip ettiğim bir kurum vardı, A F S.
Ee, öğrenci değişimi yapan bir kuruluş. Türkiye'de de bu kurum aracılığıyla yurt dışına giden birkaç arkadaşım vardı, biliyordum. A F S'nin Danimarka web sitesini takip ederek oradaki projelere bakındım. A F S ne? Misafir organizasyon. Danimarka'daki kendi sitesinden birkaç projeye birer yıl arayla başvurdum. Ee, geçen Kasım ayında yaklaşık sekiz projeye başvurmuştum Danimarka'dan ve bunlardan üçünden mülakat sürecine gelip ikisinden de kabul almıştım. Kabul aldığım ikinci okulda, yani projede burasıydı. Şu an e, Danimarka'nın Aarhus şehrinde e, E U adında bir kasabada şu üzerimde gördüğünüz e, ambleme sahip E U Ungdomshøjskole adında bir e, okulda gönüllü olarak çalışıyorum. Bir tane gönüllü partnerim var, benimle aynı anda çalışan Rus, e, Victoria adı. Onunla beraber okulda çeşitli faaliyetler, e, öğretmenlere asistanlık, e, kendi workshoplarımızı düzenlediğimiz, e, yaratıcılığımızı ortaya koyduğumuz bir gönüllü değişim projesinden geçtik. E, Şu an beşinci ayındayım. E, Başımdan birçok şey geçti, bunlardan e, ileride bahsedeceğim. Kabul alma sürecim de şöyle gerçekleşti. Dediğim gibi e, motivasyon mektubum ve C V'mle başvurduktan sonra bana bir mülakat çağrısı geldi. Ve e, buradaki e, okuldaki projeyi yöneten mentörüm ve bir kişiyle daha e, in-, internette video call üzerinden bir mülakat yaptık. Zaten bundan önce birçok mülakata girmiştim ve hazırdım. Sorulan sorular işte, e, kendimden bahsetmem, e, C V'mden bahsetmem, işte bu projeyle bağlantısı olan şeylerden, tabii ki de hayatımdaki şeylerden bahsetmem üzerine. E, tam detaylarını hatırlamadığım bir mülakat süreciydi ama genel olarak o ana kadar Avrupa Gönüllü Hizmeti projelerine başvurup da mülakata çağrıldığımda karşıma çıkan sorular işte hobilerim, e, eğitim, e, hayatım, e, bu projeye ne tür katkılarda bulunabileceğim üzerine şeylerdi. Aslında hani rahat olmanız ve, e, elinizde, cep torbanızda ne varsa, çantanızda karşınızdakine sunabileceğiniz ne varsa ortaya sere-, serebileceğiniz bir ortam yaratıyor size bu mülakat. Sonrasında gönderen kuruluş ve, e, misafir alıcı kuruluş arasındaki E, diyalog başladı. Benim, e, gönderen kuruluşum Türkiye'de Pi Gençlik Derneği'ydi. Zaten onu da kendi sitesinden takip ediyordum projeleri. E, oraya daha önceden bir mail göndermiştim. E, demiştim ki siz benim gönderici kuruluşum olabilir misiniz? Ben çünkü kendim de başvuruyorum projelere. Onlar da evet demişlerdi ve onlarla zaten iletişim halindeydim. İşte onlar bana vize sürecinde, yasal süreçlerde, e, imzalanması gereken belgelerde, proje başlamadan önce verilen eğitim vesaire bu tarz şeylerle, e, beni hazırlamaya çalıştılar, e, Türkiye'den ayrılmadan önce. Danimarka'ya geldikten sonra da benim bir mentörüm vardı bu okulda. E, çalışırken beni destekleyen ve, Neler yapabileceğim üzerine, Danimarka'da oturum kartımı almam, sağlık kartımı almam üzerine bana yardımcı olabilecek bir mentörüm vardı. Peki bu projede neler yapıyorum? Mesela ben bulunduğum okul Ungdomshøjskole diye geçiyor ve bu Danimarka'nın eğitim sisteminde bir alternatif e, lise kurumu gibi bir şey. Ama aslında okulda sınavlar, puanlamalar, e, bir yarış içerisinde değil öğrenciler. Tamamen alternatif bir kurum. E, informal bir eğitim veriliyor burada. E, öğrencilerin seçtiği dersler işte yoga, e, basketbol, sportif şeyler ya da e, dikiş dikmek, sürdürülebilir e, tasarım, e, seramik öğrenmek e, ya da çok daha farklı ilginç e, dersler vardı mesela. E, bir tane seri katil profil çıkaran bir uzman buraya gelip öğrencilere bunun üzerine bir ders verdi bir dönem. Ve bu kendisi aslında bu uzmanın kendisi de Mindhunter dizisinde e, ki çalışan, o araştırmacıların yanında çalışan bir uzmanmış kendisi. Başka bir derste e, sınırlarımızı aşmak, neye hayır neye evet diyebileceğimiz ya da işte korkularımızı yenmek üzerimize, üzerine bir dersti. Bu derste de öğrenciler e, enjektör kullanarak bacaklarındaki bir kasa e, tuzlu su enjekte ettiler. Aslında ne enjekte enjekte edilen şey hiç de önemli değil burada. Sadece sen kendine iğne saplayabiliyor musun? Ve bu tabii tıbbi olarak steril bir ortamdaydı. Yanımızda bir doktor vardı bize e, yardım eden. E, peki benim buradaki konumum neydi? Ben daha çok öğrencileri destekleyen, mesela işte öğretmenlere ders sırasında yardım eden bir konumdaydım. Onun dışında eğer ben bir şeyle ilgiliysem, mesela dövme sanatçısıyım ben ve öğrencilere ilk, bu ikinci dönem dövme nasıl yapılır üzerine bir, bir workshop vermeyi düşünüyorum. Ve bunun için bana belli bir bütçe verecekler, malzeme alabileceğim. Ee, öğrencileri kendim e, örgütleyip bu dersi vereceğim. E, oldukça özgürüm yaptığım şeylerde. Proje esnasında sadece çalışmak değil tabii ki. Odak noktası kendi öz gelişimimiz de önemli. Avrupa Gönüllü Hizmeti projesinin bağlı olduğu ulusal ajans bize On Arrival Training ve Mid Arrival Training adı verilen bazı eğitimler veriyor. Ee, mesela bundan iki ay önce ben On Arrival Training'i aldım. Ee, Danimarka'nın her yerinden gönüllülerle tanıştım. Kendi projelerimize neler katabiliriz? E, kültürel olarak nasıl bir şok içerisindeyiz? E, karşılaştığımız sorunlar oldu mu? E, bunlar üzerine başka mentörlerle iletişime geçerek kendimizi tek yani geliştirmek, yaptığımız projeyi düşünmek ve işte bulunduğumuz ülkeye nasıl adapte olabileceğimizi anlatan bazı eğitimler aldık. Şimdiye kadar size projemden, kabul sürecimden bahsettim ama tabii bunların dışında çok merak edilen bazı sorular var. İşte ne kadar para alıyorum? Eee kaç projeden sonra kabul aldım, e, neden Avrupa Gönüllü Hizmeti vesaire. Bu, bu tarz sorularla karşılaştım. Şimdi onlara cevap vereceğim size.
Hello.
I'm Sabrina.
Ah?
I'm Sabrina.
Nice to meet you. Sorry, I was just shooting something here and you just came.
Sorry.
Bu videoyu daha fazla uzatmanın anlamı yok. Bence başarabilirim. Sadece gülmem lazım. Sesimiz kaydoluyor. Her şey yolunda. Evet.